Sayın Başkanlarım, zirveye destek veren kurumlarımızın değerli yöneticileri, değerli sponsor ve konuşmacılarımız, sektörümüzün kıymetli temsilcileri ve sevgili basın mensubu dostlarımız. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutladığımız bu önemli yılda teknoloji odaklı bir etkinliğe daha imza atıyoruz. Türkiye bilişim ekosisteminin yirmi üç yıldır gündemini belirleyen ve geleceğe yönelik gelişmelere odaklanan zirvemize hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum efendim, sağ olun. Efendim ben Melis Küçüköner, geçen yıl olduğu gibi bu yılda Bilişim Zirvesi'nin sahnesi bana emanet. Türk iş dünyası ve bölge coğrafyamızın yeni teknolojilerle buluşmasını ve bütünleşmesini sağlayan Bilişim Zirvesi bugün yirmi üç yaşında. Bilişim teknolojilerinin geliştirilmesi ve bu teknolojilerin kullanımının ülkemizin tüm alanlarına yaygınlaştırılması amacıyla yirmi üç yıldır aralıksız düzenlenen Bilişim Zirvesi, yaşananı değil, yaşanacak olan gelişmeleri geniş ve zengin bir perspektifle iş ve teknoloji dünyasının gündemine taşımaya devam ediyor. Evet, bugünkü açılışımızda sihirli rakam yirmi üç. Zirvenin bu yılki ana temasını bu sihirli rakamla ilişkili olarak enigma ifadesiyle belirledik. Bilişim Zirvesi temalarımız bildiğiniz üzere birbirini tamamlayan gerçekleri baz alıyor. Son yılların zirve temel konularını hatırlayacak olursak, önce duvarın ardındaki yeni ve akıllı dünya ekonomisini irdelemiştik. Peşi sıra verinin gücü ve kuantum teknolojilerini masaya yatırmış, ardından tüm gelişmiş teknolojileri birleştirerek ve birlikte kullanarak ileriye gidilmesi planıyla evren sanatını yaşam çiçeği formuyla derinlemesine ele almıştık. iki bin yirmi iki yılında gerçekleştirdiğimiz zirvede kendini ve etrafını içinde bulunduğu bataklığa rağmen devamlı temizleyen lotus gibi teknoloji de insanın sebep olduğu dünyanın ömrünü kısaltan tüm problemleri çözecek ve dünyayı teknoloji kurtaracak demiştik. Peki nasıl sorusu gündeme geldiğinde de sürdürülebilirlik başlığını detaylandırmıştık. İşte bu noktada sizlerle iki bin yirmi üç yılında teknolojinin gizemlerini teknolojiyle çözebilmenin yollarını arama konusunda sözleşmiştik. Şimdi söz verdiğimiz gibi başta S A P Türkiye olmak üzere tüm katkı sağlayan destekleyenlerimizle birlikte bugün burada karşınızdayız. Teknoloji ve bilişim kavramını baştan aşağı değiştirecek olan yapay zeka kavramına uyum sağlamak için mevcut düzenin reformist bir yaklaşımla yıkılması, yıkım öncesi tedbirlerin alınması ve yeniliğe hazır olunması konularında yirmi üç sayısının gizeminden ve enigma muammasından etkilendik. Çağlar boyunca sayıların gizemi üzerine pek çok çalışma yapılmış, hatta sanata da konu olmuştur. Bu sayıların belki de en gizemlisi yirmi üçtür.
yirmi üç muamması, Enigma, tüm olayların yirmi üç sayısıyla, permütasyonlarıyla ya da yirmi üç ile ilişkili bir sayıyla ilgili olduğu inancıdır. Bu sayının birçok gizemli tesadüfle saklı olduğuna, bunu ancak fark edebilenin gördüğüne inanılır. iki bin yirmi üç yılı aynı zamanda Cumhuriyetimizin de yüzüncü yılı. yüz yıllık serüvende bilgisayarların atası olarak kabul edilen Enigma şifre çözücülerle başlayan teknolojinin hayatımızda yarattığı değişimi ve dönüşümü görüyor, özellikle yerli ve milli üretimin baş döndüren bir hızla gelişmesine de şahitlik ediyoruz. Alan Turing ve ekibi tarafından çözülen Enigma makinesi ne tesadüftür ki Arthur Scherbius tarafından bin dokuz yüz yirmi üç yılında icat edilmiştir. Evet, Enigma'nın temsil ettiği karmaşıklık temelde bilgi olduğu yadsınamaz. Ve bu bilgiyi deşifre edense yine insan zekasıdır. İnsan zekasını taklit eden teknolojiler günümüzdeki iş ve teknolojinin ilişkisine de artık ışık tutuyor. İş ve bilişim teknolojilerinin iç içe geçtiği günümüzde kurum ve şirketler için en önemli değerleri oluşturan teknoloji için şimdi muammaları çözme zamanı. Bilişim Zirvesi iki bin yirmi üç, bugün kapılarını bize açmış olan iki yüz yıla yakın geçmişiyle İstanbul'un en önemli tarihi değerlerinden olan Fişekhane'de S A P Türkiye ana sponsorluğunda gün boyu birbirinden değerli seçkin konuşmacıyı ağırlayacak. Evet, dilerseniz ben açış konuşmamı çok fazla uzatmayıp huzurlarınıza ilk konuşmacımızı davet etmek istiyorum. Şimdi kürsüye B T Haber Başkanı Sayın Murat Göçek'i davet ediyorum efendim.